günü. Yaşları on bir ila on altı arasına değişen Yaban Domuzları isimli yerel bir futbol takımının oyuncuları bir sahada antrenman yapıyorlardı. Antrenman sona erdiğinde saat daha erkendi ve çocukların eve gitmeden önce biraz zamanları vardı. on iki kişiden oluşan ekip takımın yardımcı antrenörü Ekopol'ün önderliğinde atıştırmalık bir şeyler alıp bisikletlerine atladılar ve pirinç tarlalarının arasından geçip ormanlık tepelere doğru yol aldılar. Hedefleri Tayland'ın Mesai şehri üzerinde yükselen sıra dağların kuytu köşelerini keşfetmeyi seven çocukların favori uğrak yeri olan Tham Luang mağarasıydı.
Mağaraya gidiyorlar. Kaç kişilerde? on bir mi? üç, altı, dokuz, on iki, on üç kişiler değil mi? üç, altı, altı, üç, altı, on iki, on üç.
Aralarından biri o gün
Görüşürüz. Oğlanı alacağım dersen. Abi görüşürüz. Kendine iyi bak.
on altı yaşına giriyordu ve burada doğum günü kutlaması yapmayı planlıyorlardı.
Ha, doğum günü.
Tayland ve Myanmar'ı birbirinden ayıran sıra dağların altında on kilometre boyunca uzanan Tham Luang mağarası Tayland'ın en büyük dördüncü mağara sistemidir. Oldukça görkemli ancak çıkmaz sokaklarla dolu bir mağara. Çocuklar bisikletleriyle ilerlerken yağmur mevsiminde mağarayı su bastığı için insanları girmemeleri konusunda uyaran soluk bir tabelanın yanından geçtiler. Bir önceki yıl mağarayı Temmuz ortasına kadar su basmamıştı ve şiddetli yağmurlara birkaç hafta daha vardı. Bu yüzden de güvende olduklarından emindiler. Mağaranın girişine geldiklerinde bisikletlerini ve sırt çantalarını bırakıp ellerindeki fenerlerle mağaranın derinliklerine doğru yol almaya başladılar. Orada sadece birkaç saat kalmayı planlıyorlardı. Bu yüzden de başka bir şeye ihtiyaçları yoktu. Girişten geçip büyük havadar bir odaya girdiler. Ardından daha dar alanlardan geçip engebeli yamaçlardan inip çıktılar. Onlar
Abi ben işte bu mağaralara falan giderim de hiç işte o gizemli yerlere hiç giresi, hiç öyle bir hevesim yok, anladın mı? Mahsur kalma riskini hiç almak istemiyorum yani ya.
ilerledikçe mağarada gittikçe daralıyordu. Bir süre sonra dış dünyadan gelen ışık tamamen kayboldu. Yaklaşık iki kilometre sonra tünelin ikiye ayrıldığı bir kavşağa geldiklerinde geri dönmeleri gerektiğini biliyorlardı. Ama işte tam o noktada mağaracıların iyi bildiği bir çekilme hissettiler. Derinlere doğru biraz daha giderlerse ne olurdu?
Ha. O işte artık şey, keşif hissi mi deniyor ona, ne deniyorsa. Ulan şuraya da bakalım, buraya da bakalım değil mi?
Bu esnada dışarıda aniden güçlü bir yağmur yağmaya başladı ve
Su mu basacak mağarayı?
mağaranın girişindeki dere sular altında kaldı. Tham Luang mağarası karstik kireç taşı dağ ekosisteminin bir parçasıdır. Dağ yağmur yağdığında su yeraltı akifer sistemine akar ve dereler nehirler olarak ortaya çıkar.
Oğlum ne diyorsun la sen?
Daha sonra su aniden yükselerek mağarayı hızla doldurmaya başladı. Çocuklar üzerlerindeki birkaç bin metrelik kaya ve girişten yaklaşık iki kilometreden fazla uzakta oldukları için yağmuru göremediler haliyle. Henüz bilmiyorlardı ama kapana kısılmışlardı.
Çok korkunç la. iki kilometre mesafen var çıkışa. Ve mağarayı su basıyor. Onun içinde kayalar da gelir, taşlar da gelir.
Neredeyse üç saat sonra geri dönmeye karar verip kavşağa geri geldiklerinde gördükleri tek şey suydu. Daha az önce geçtikleri kuru yol şimdi artarak suyla doluyordu. Eğlenceli bir gezi ani sel baskınlarının çıkışlarını kesmesiyle kabusa dönüşmüştü. Antrenörleri bir şans olup olmadığını görmek için yüzerek çıkmaya çalıştı ama akıntının da etkisiyle geri dönmek zorunda kaldı. Suyun azalacağını umarak geceyi geçirecekleri bir yer bulma düşüncesiyle mağaranın derinliklerine doğru bir yükselip bir alçalan yollarda ilerledikten sonra Pattaya
İyice çıkmaz yola gidip kaybolacaklar.
plajı adı verilen kumlu bir bölgeye geldiler. Biraz daha ilerlediklerinde bir yamaçta oldukça kuru ve kumlu bir noktaya ulaştılar. Bu esnada neredeyse dört kilometre kadar yol almışlardı. Ortam karanlıktı ama ellerinde ışıkları ve gözenekli kireç taşı ve kayalardaki çatlaklar sayesinde bir süre yetecek havaları vardı. En azından bir süreliğine hayatta kalmak için doğru koşullara sahiptiler. Burada suların çekilmesini bekleyerek yarın dışarı çıkabilecekleri zamanı hayal ettiler.
Ya çekilmezse, daha da yağarsa?
Ama düşünemedikleri bir şey vardı. Değişen mevsimlerin etkisiyle haftalar önce başlayan muson yağmurları gittikçe daha da şiddetlenecek ve belki de bu mağara hepsinin mezarı olacaktı. O gün akşam saat yedi civarında takımın kurucusu ve baş antrenörü telefonunu kontrol ettiğinde çocukların ailelerinden gelen yaklaşık yirmi cevapsız arama gördü. Akşam olduğunda ve çocuklar eve gelmediğinde aileler endişelenmeye başlamıştı. Baş antrenör, yardımcı antrenörü ve çocukları aradı ancak hiçbirine ulaşamadı. Sonunda takımın on üç yaşındaki bir üyesine ulaştı ve o da ona diğerleriyle antrenmandan sonra yollarını ayırdığını ve onların mağaraya gittiğini söyledi.
Ha, tamam, en azından şu an insanlar nereye gittiklerini biliyor. Yani şöyle bir korkumuz yok. Bu adamlar, bu çocuklar orada beş gün boyunca kalmayacaklar. Anladın mı? Yani orada bir kurtarma ekibi var. Gelecek.
Muhtemelen hala oradalar diye düşünerek antrenör ve aileler mağaraya doğru yola çıktı. Çılgınca bölgeye koşmaları en kötü korkularını doğruladı. Mağaranın girişine park edilmiş bisikletleri ve geçit vermez suyu görünce onların içeride bir yerlerde mahsur kaldığını anladılar.
Tamam, şu ana kadar güzel. Yani en azından bir şeyimiz var. Ee, kurtarma ekibinin geleceğini biliyoruz. İnsanlar yerlerine hakim.
Ama kimse tam olarak nerede olduklarını ya da onları oradan nasıl çıkaracaklarını bilmiyordu. Daha da önemlisi hayatta olup olmadıkları bile belli değildi. Ailelerin alarm vermesiyle mağaraya gelen Tayland polisinin girişe yakın kısımlarda bulduğu çanta ve ayakkabılar dışında birkaç ayak izlerine rastlandı.
Devam eden şiddetli yağış durumu daha da kötüleştirerek mağaranın içindeki su seviyesini yükseltirken bazı yerlerin keşfedilmesi imkansız hale geldi ve ne yazık ki daha fazla ilerlemek mümkün olmadı.
Hoş geldin Tuna.
Yılın bu zamanında sular mağaranın içerisindeki kavşağa ulaştığında Ekim ayına kadar aşağı inmezdi. İşte asıl telaş bundan sonra başladı.
Kurtarma ekibi de ulaşamıyor yani ha. Aleykümselam arkadaşlar.
Tayland Deniz Kuvvetleri dalgıçlarından oluşan bir birlik ertesi sabah su basmış mağaraya doğru ilerlemeye başladı. Ancak mağara dalışı dediğimiz şey oldukça tehlikelidir ve buranın kendine has zorlukları vardı. Engellerle dolu bu yerde bazı çukurlar on beş metreden daha derinken en dar noktanın genişliği sadece otuz sekiz santimdi.
Oo, suyun içindesin bir de oğlum. Yürüyerek zor geçersin, bir de paletlerle, oksijen tüpleriyle falan geçmeye çalışacaksın lan.
Tamamen karanlıktaki keskin kayalar ve güçlü akıntılarla dolu dar tünellerde yüzmek olağanüstü derecede uzmanlık ister.
Abone moda mı aldınız?
Tayland donanması her ne kadar yüksek eğitimli
Hoş geldiniz aboneler. Odaklanın baba, videoyu full izleyelim, yorumlayalım. <clears throat> Full yorum. Abone moddayız, okey.
dalgıçlardan oluşan bir birlik olsa da açık sulara alışıktı. Mağara dalışı konusunda özellikle de Tham Luang gibi kapalı, karanlık ve acımasız bir ortamda soğuk akıntılara karşı pek de uzmanlıkları yoktu. Uzmanlıkları bir yana mağara geçitlerine dalış yapacak ekipmanlara bile sahip değillerdi. Bir süre ilerlemeye çalışsalar da yükselen sel suları nedeniyle geri dönmek zorunda kaldılar. Buradan anlaşılan şey ise bu koşullarda çocukların canlı bulunma ihtimalleri çok zayıftı.
Oğlum çok korkunç lan. Yine ama diyorum ki doğum günü kutlamaya gittiler ya, atıştırmalık matıştırmalık, belki onu düzgün kullanırlarsa şöyle bir üç beş gün hayatta kalırlar gibi geliyor.
Çocukların arama ve kurtarma çalışmaları dünya gündemine oturmuşken ilk mucize gerçekleşti. Mağaraya bir saat mesafede yaşayan ve buranın iç kısımlarını gezegendeki herkesten daha iyi bilen bir adam yaşıyordu.
Muharrem İnce ile Recep Tayyip Erdoğan karışımı bir abimiz, kurtarıcı.
Mesafede yaşayan ve buranın iç kısımlarını gezegendeki herkesten daha iyi bilen bir adam yaşıyordu. Adı Vern Unsworth. Uzun zaman önce mağaracılık öğrenmiş ve yılın bir bölümünde Tayland'da yaşayan altmış üç yaşında bir İngiliz. Kendisi daha önce mağaranın derinliklerine gitmiş, kapsamlı ölçümler ve notlar alarak mağaranın haritasını çıkarmıştı.
Hakim. Hakim.
Etrafa göz atmak ve su seviyesini kontrol etmek için mağaraya geldi ve uzmanlığı sayesinde her ikisi de kritik öneme sahip iki şeyi hemen anladı. İlki çocukların nerede aranacağıydı. Mağaranın çok büyük ve zamanın çok değerli olduğu düşünüldüğünde bu çok önemli bir karardı. Girişten yaklaşık iki kilometre ötedeki kavşağın sağ tarafında yer yer dümdüz olan ve kurak mevsimlerde bile genellikle su altında kalan bir geçit vardı. O halde içgüdü ve zorunluluk çocukları sola, Pattaya plajına doğru yönlendirmiş olmalı diye düşündü.
Ha? Ha? İşte bu ya.
İkinci önemli şey ise mağara dalışı konusunda uzman dalgıçlara ihtiyaç duyulacağı ve sıradan dalgıçların bu konuda yeterince bilgi sahibi olmadığıydı. Dünyada böyle bir yere dalabilecek sadece bir avuç insan olduğunu söyledi ve yetkililere üç isim verdi.
Oo, Ramiz dayının listesi gibi liste veriyor direkt.
Rick Stanton, John Volanthen ve Robert Harper. Hepsi de gönüllü İngiliz Mağara Kurtarma Konseyi'nde çalışıyordu ve çok sayıda kurtarma gerçekleştirmişlerdi.
Helal olsun adama yalnız. Ne kadar bilgili bir adammış lan.
Bu insanlar derhal mağaraya getirilmeli, yoksa çocuklar kesinlikle ölecekti. Kimsenin söylemek istemediği şey ise çocukların hala hayatta olup olmadıklarını bile bilmedikleriydi. Çünkü kurtarma ekiplerinden bazıları hayatta kalma şanslarının en iyi ihtimalle yüzde on olarak hesaplamıştı. Pazartesi ve salı günleri yağmur zaman zaman büyük seller ve bazen de yavaş bir çiseleme şeklinde devam etti.
Dışarıdaki insanlar için de zor.
Mağaranın üzerindeki bulutlar dağıldığında bile her zaman daha fazla yağmur tehdidi vardı. Dünyanın dört bir yanından gazeteciler bölgeye akın ederken binden fazla gönüllü orada toplandı. Aralarında bilim insanları, Tayland ve Amerika ordusu mensupları, hükümet liderleri, mühendisler ve doktorlar vardı. Dünyanın en iyi mağara dalgıçları da yardım ve rehberlik için gelmişti.
Aa.
Suyun bir kısmını mağaradan çıkarmaları gerektiğini biliyorlardı. Bunun için de selin girişini yavaşlatmak için çok daha yukarılardan gerektiğini biliyorlardı.
Pet şişe mi attı lan o?
Bunun için de selin girişini yavaşlatmak için çok daha yukarılardan akarsuların
Oğlum pet şişelere kadar dolduruyorlar. O kadar herkes bir şey yapıyor yani ha. Herkes birer litreliği doldurup doldurup atıyor demek ki. Bir yandan borularla tahliye edilirken. Nereden ucundan tutarsak kar misali.
yönü değiştirildi. Ardından devasa pompalarla milyonlarca litre su çekilerek pirinç tarlalarına yönlendirildi.
Ha.
Pompalar yirmi dört saat tam zamanlı çalışsa da mağaranın bazı bölümlerini boşaltmak mümkün değildi. Rick ve John çarşamba akşamı yedi buçukta mağaradaydılar. Ertesi sabah tüm teçhizatlarıyla birlikte hiç vakit kaybetmeden mağaranın derinliklerine doğru yola çıktılar. Tam bir bulanık su dalışıydı ve görüş mesafesi yok denecek kadar azdı
Reisler geldi, hadi bakalım reisler ne yapacak?
haliyle. Buz gibi suda sert akıntılarla mücadele ederek dar ve karanlık geçitlerde diğerlerinin takip etmesi için geçtikleri yerlere kılavuz ipler sererek yaşam belirtisi arıyorlardı. Sonraki dört gün boyunca mağarada uzun saatler geçirerek her seferinde birkaç metre ilerlediler ve her boşlukta yüzeye çıkarak çocukları kontrol ettiler.
Şu an bak dört gün olmuş.
Çocukların mağarada kaybolmasının üzerinden tam on gün geçmişti ve
on gün. Şu an kritik. Şöyle kritik üç dört günleri falan var o zaman.
hala hiçbir yaşam belirtisi bulunamadı. Zaten mağarada yiyeceksiz ve kısıtlı havayla on gün dayanabilmek ne kadar mümkün olabilir ki? Bu
Çok zor yani. Şu an çok kritik üç dört gün içindeler.
arada çocukların aileleri mağaranın önünde yatıp kalkıyor, hepsi perişan haldeydi. O an çocuklarını görebilmek için her şeylerini verebilirlerdi.
Allah yardımcısı, çok zor durum oğlum. Yazık oğlum.
Hatta artık öyle bir noktaya gelmişlerdi ki en azından bir mezarları olması için çocuklarının cesetlerine bile razıydılar.
Çok üzücü bir durum oğlum ya.
onuncu gün yani iki Temmuz'da Rick ve John oksijen kaynaklarını idareli kullanıp ölümü de göze alarak gidebildikleri kadar uzağa gitmeye karar verdiler.
Hadi bakalım. Helal olsun oğlum adamlara bak.
Kavşaktan sola
Bu da büyük yürek ister ha. Çok zor bir görev.
dönerek derinlere doğru ilerlediklerinde Pattaya plajına ulaştılar. Yüzeye çıkıp baktıklarında etrafta hiç kimse yoktu.
Aa. Nasıl la?
Hala serecek ipleri vardı, bu yüzden devam ettiler. Bazen otuz metre derine dalmaları ve alçak kayaların altındaki dar tünellerden yüzmeleri gerekirken kimi zamansa dalgıçlık dağcılığa dönüşüyordu.
Oğlum bak biz şu an hayal edemiyor olabiliriz. Ama bak söylenilen şeyi iyi düşünmeye çalışın aklınızda. otuz metre daptar bir alan. Full su. Sadece ışığıyla etrafı görebiliyor. Kesici kayalar, ondan sonra ters akıntılar, sağ sol akıntı, nefes alması zor, tırmanması. Yani sadece dümdüz gitmiyor adam otuz metrede alıp. Suda net görüntü yok. Ondan sonra aralardan belki sıkışarak yüzüp yukarı çıkacak falan. Çok zor oğlum.
Mağaraların kendilerine has bir kokusu vardır. Dolayısıyla on gündür sınırlı hava akımına sahip küçük bir alana hapsolan on üç kişi kesinlikle pis bir koku yaratacaktır. Bu dışkı ya da cesetlerin çürüme kokusu olabilir. Sonunda iki dalgıç üç buçuk kilometreden fazla ilerlemişti ki bir hava boşluğu buldukları an maskelerini çıkardılar ve havayı kokladılar.
Aa.
Tam bu esnada keskin, nahoş bir koku fark ettiler.
Aldı. Aha.
Başta bunun çürüyen cesetler olduğunu düşünseler de çok geçmeden John'un titreyen fenerinin ışığı heyecan verici bir manzarayı aydınlattı.
Aha.
Çocuklar karanlıktan çıkıp onlara doğru geliyorlardı.
Aha.
How, how many of you?
Yazık oğlum çocuklara lan.
Thirteen. Brilliant. Believe. Believe. Believe.
Backpack is we go inside.
No, not today. Oh, not today.
Şimdi çocuklara aslında bir erzak, oksijen kaynağı bir şey getirseler yerlerini buldular. Tamam mı? Ekiplerle bir şekilde bunu halledebilirlerse, ama kaç günde gidip gelecek ki la?
You have to die. We are coming. It's okay. It's okay. Many people are coming. Many, many people. We are the first. Many people come.
Fazla gün söylemeyin.
Tomorrow. No, no, no. What day is it? They're asking. Oh, I don't know. Monday. Monday. Okay, but one week and Monday. You have been here ten days. Ten days. You are very strong. Very strong.
Yazık oğlum çocuklara la.
Okay, go back. We come, we come. I know, I know, I understand. We, we come. Okay, we come.
Yanakları kirlenmiş ve yüzlerine korku kazınmıştı. İkisi de gördüklerine inanmakta güçlük çekse de on üç korkmuş çift göz onlara bakıyordu işte.
Çok korkunç ya. Çocukların gözünden bakıyorum. Çok korkutucu bir olay oğlum.
Ölmemişlerdi. Kırılgan, zayıf, bitkin ama hayattaydılar.
Thank you so much.
We may be the only ones that ever see them.
İnşallah kurtarırlar ya.
That was a distinct possibility.
Harbi zor. Şimdi oraya erzak götürmeleri lazım bir şekilde. Çünkü o çocukların da yüzerek çıkması da zor değil mi? Nasıl çıkacak buraya? Dalgıç adam gelemiyor. Bu çocukların su gidene kadar burada yaşam, hayatta kalmaları lazım. Oradan su tahliye edilene kadar. Çok zor oğlum, düşünüyorum aşırı zor lan.
Bu olağanüstü karşılaşma internette yayınlandı ve sevinç hızla dünya çapında yayıldı. İki dalgıç çocuklarla biraz zaman geçirerek morallerini yükseltmeye çalıştı. Korku, hatta belki de dehşet hiç şüphesiz içlerini işlemişti. Zifiri karanlıktan boğulmaya, boğulmaktan hipotermiye, açlıktan diri diri gömülmeye kadar ilkel insan dehşetleriyle dolu bir kuyuya düşmüş gibiydiler. Üşümüşlerdi, açtılar ve en önemlisi oradan çıkmak istiyorlardı. Rick ve John'un geri dönüş yolunda akıllarındaki tek soru şimdi ne yapacaklarıydı.
Şimdi harbi ne yapacaksın abi? Yemek götürmen lazım, su götürmen lazım. Bir şekilde o çocukları orada yaşatmak lazım. Su tahliye edilecek. Çocuklar yüzerek gelemez. Isınmaları lazım, bir şey olması lazım. Çok zor.
Onları bulmak sadece bir başlangıçtı ve derhal dışarı çıkarılmaları gerekiyordu. Ancak kimse bunun nasıl olacağından emin değildi ya da olabileceğinden bile. Çocukların aileleri oradan hiç ayrılmadı. Zaman zaman aralarında bir orman keşişinin de bulunduğu keşişler onlarla birlikte dua etmeye geliyordu. Gazeteci ordusundan ayrı kendilerine ait bir alanda güvendeydiler ve nöbet tutarken plastik sandalyelerde uyukluyorlardı. Ancak uzun süre beklemekten çok korkuyorlar. Çocukları dışarı çıkarmanın ne kadar süreceği ise henüz belli değil. Tüm tehlikeye rağmen ertesi gün Tayland ordusundan bir doktor ve birkaç deniz piyadesi yiyecek, ilaç, battaniye ve ailelerden gelen mektupları onlara ulaştırmayı başardı.
Ah! Ah! Bak çok iyi.
Aileleri mağaraya girdikleri için oğullarına kızgın olmadıklarını belirterek onları tehlikeye attığı için antrenörü suçlamıyorlardı. Çocuklar da cevap olarak kağıt parçalarının üzerine kalpler ve gülen yüzler çizerek onları sevdiklerini ve endişelenmemelerini söylediler. Zaman gittikçe daralırken kurtarma ekipleri dünyanın en deneyimli mağara dalgıçlarından bazıları için bile zor kabul edilen koşullarda aralarında yüzme bilmeyenlerin de olduğu on üç kişiyi dört kilometre uzunluğundaki dolambaçlı mağaradan nasıl çıkaracaklarını bulmak için plan yapmaya başladılar.
Nasıl çıkaracaksın? Nasıl çıkaracaksın abi? Nasıl çıkaracaksın? Yüzmeyi bilsek bile arkadaşlar burada anca profesyonel dalgıçlar geçebiliyor buralardan. Ya otuz metre otuz metreye o dalmak bile o basınç atmayı bilecek, şey yapacak elli tane mevzusu var bunun. Kulağı patlar la.
Başlangıçta çocukların nasıl kurtarılacağına dair üç ana düşünce vardı. Planlardan ilki yağmurlar geçene ve sular çekilene kadar beklemekti.
Çok zor.
Bu neredeyse altı ay süreceğinden onlara altı ay yetecek kadar yiyecek taşımak çok zor bir işti. Ancak endişe verici başka bir şey daha vardı. Ortamdaki oksijen seviyesi normalde olması gereken yüzde yirmi birin altına yüzde on beşe düşmüştü ve yüzde on ikinin altı ölümcül olabilirdi.
Hayda. Hayda. Oksijen nasıl yapacaklar? Oksijen tüpü götürüp ekstra.
Bu havayla bir ay bile hayatta kalamayacakları sebebiyle bu plan suya düştü. İkinci bir seçenek ise mağaranın üzerinden bir delik kazarak onları tepeden çıkarmaktı.
Bu Minecraft'ta yapamazsın bunu la.
Ancak aralarda delinmesi zor olan katı kayalar vardı ve bir kilometrelik kayayı delmek kapsamlı bir altyapı inşası gerektirdiğinden çok uzun zaman alacaktı.
Bir de yıkılır mıkılır bir şey olur. Daha çok deli, bu olmaz.
Bu yüzden yetkililer dağın üzerinde doğal kuyular aradılar. Ancak bulunamadı ve bu yöntemden de vazgeçildi. Geriye üçüncü ve son seçenek kalıyordu. Onları dalış yaparak çıkartmak. Başta onlara mağarada nasıl dalış yapacaklarını öğretmek mümkünmüş gibi görünse de özellikle dalışın uzunluğu ve zorluğu göz önüne alındığında bu seçenek de pek olası değildi. Çünkü çocukların çoğu yüzme bile bilmiyordu. Temel bilgileri öğrenebilseler bile mağara dalışı bir tatil köyünün yüzme havuzunda yapılan alıştırmayla aynı şey değildi.
Tabii abi ya, orada takılır, eder, heyecan yapar.
Kafa karıştırıcı bir karanlığa gömülmüş ve regülatörden doğal olmayan bir şekilde nefes alan zayıf bir çocuğun paniğe kapılma olasılığı çok yüksektir.
Çok.
Onlara rehberlik eden uzmanlar olsa bile bunu on üç kez üst üste başarmak çok zordu ve planın ölümcül olma ihtimali çok yüksekti.
Çok zor.
Elon Musk'ın mühendisleri tarafından tasarlanan çocuk boyutlarında bir denizaltı teklifi gibi diğer çözümler de uygun olmadığı gerekçesiyle reddedildi. Ancak dinmeyen yağmura karşı zaman gittikçe daralıyordu. Tam da bu noktada ölümcül bir kaza tüm topluluğu harap etti.
Ney? Ne oldu?
Deneyimli bir donanma dalgıcı olan Saman Kunan altı Temmuz günü çocuklara oksijen tüpleri ulaştırmaya çalışırken su altında oksijen yetersizliğinden dolayı bilincini kaybetti. Dalış arkadaşı onu sudan çıkararak hayata döndürmeye çalışsa da Saman maalesef kurtarılamadı.
Ya. Bak dalgıç adam bile nasıl bir problemle karşılaşıyor. O çocuklar çıkamaz oradan yüzerek. Baba. Ne olacak? Bu işin sonu hüsran olmasın. Mekanı cennet olsun.
yedi Temmuz Pazar günü çocukların kaybolmasının üzerinden iki hafta geçmişti. Taylandlı yetkililer birdenbire onları dışarı çıkaracaklarını duyurdu. Sonunda oldukça çılgın ve riskli bir fikir ortaya atılmıştı. Acaba çocuklar baygın haldeyken dalgıçlar tarafından su altından taşınarak çıkarılabilirler miydi?
Aa! Bebeleri bayıltsalar.
Rick, Avustralyalı bir başka dalgıç olan Richard Harris'a kurtarma görevine yardım etmek üzere gelmesi için bir mesaj attı. Richard, dünyada bilinen mağara dalışı yapan iki anestezi uzmanından sadece biriydi. Başta bu fikre karşı çıktı çünkü tehlikeleri çoktu. Dalış esnasında çocukların hava yolu her an kapanabilir, anestezi altında sinüsleri kanla dolabilir yahut kendi tükürüklerinde boğulabilirlerdi. Ancak
Oğlum çok riskli. Lan ben burada daraldım. Ailesi olduğunu düşünsenize sizin çoluğunuzun çocuğunuzun ya da çocuk olduğunuzu düşünün burada.
tüm bu risklere rağmen gelmeyi kabul etti ve aralarında dünyanın en iyi mağara dalgıçlarının olduğu profesyonel bir ekip oluşturuldu. Ertesi sabah hep birlikte çocukların mahsur kaldığı noktaya doğru yola çıktılar. Hangi çocuğun önce gideceği konusunda pek çok teori vardı. En genç, en zayıf, en güçlü. Ama sonunda çocuklar en uzakta yaşayanın önce gitmesi gerektiğine karar verdi. Seçilen kişiye ilk olarak yavaş ve metodik bir şekilde dalgıç kıyafeti giydirildi ve ardından iki doz sakinleştirici verilerek tamamen bilinçsiz bırakıldı. İlacın etkisi aşağı yukarı kırk beş dakika sonra geçecekti. Bu yüzden de dalgıçlara yolculuğun ortasında tekrardan iğne uygulaması konusunda hızlandırılmış bir kurs verildi. Daha sonra nefes alabilmesini sağlamak için çocuğun ağzına
Çok korkunç.
bir regülatör sokmak yerine çenesinden alnına kadar her yeri kaplayan tam yüz maskeleri takıldı. Ardından önüne yüzde seksen oksijen içeren bir tüp yerleştirildi ve suda hareketsiz kalmasını sağlamak için elleri arkadan bağlanarak bir yüzdürme ceketine sarıldı. Bunun amacı yolculuk sırasında olur da ayılmaya başlanırsa paniğe kapılmalarını engelleyerek kendilerinin ve kurtarıcılarının hayatlarını riske atmamaları içindi.
Hareket etmesin.
Son olarak ceketin üzerindeki bir tutacak sayesinde çocuk kaybolmasın diye dalgıca bağlandı ve dalış için artık hazırdı. Suyun altına indirildiği esnada
Oğlum çok korkunç. Dalgıçın görevinin zorluğunu bir hayal edin la. Daptar yerlerden kendi hayatı da ekstra riske girecek.
hareketsiz tam bir paketti. O andan itibaren bu çocukların hayatları tam anlamıyla dalgıçların elindeydi. Dalgıç ilk çocuğu yüz maskesinin kayalara çarparak yerinden çıkmasını önlemek için dar geçitlerde dikkatle yönlendirdi ve sonunda Pattaya plajına ulaştırdı. Kuru noktalarda diğer kurtarma ekipleri onu bir sedyeye aldı ve bir sonraki dalış bölümüne götürdü. Daha sonra tekrar
Helal olsun baba, bu ekipleri alkışlamak lazım ya. Harbiden helal olsun ya. Oğlum çok zor bir görev ya. İnsanlar canını, canını, kanını, her şeyini bırakıp buraya bildiğin vaktini harcıyor. Bak şu çocuklar için neler yapıyorlar lan. Bir de öbür taraftaki petrol Mevzusundaki firmaya bak.
Aldılar ve nihayet beş saatten fazla süren ızdırabın ardından ilk çocuk mağaranın girişine ulaştırıldı.
beş saatte kurtardılar çocuğu. Helal olsun lan.
Bu noktada hala hayatta olup olmadığı merak konusuydu derken bir mucize gerçekleşti ve akıl almaz planın ilk deneyimcisi çocuk hayattaydı. Hemen bir ambulansa bindirildi ve nemli bir
Kaç kişi var görüyorsunuz mu oğlum? Kaç kişi?
mağarada on altı gün geçirdikten sonra solunum yolu enfeksiyonu açısından izlenmek üzere şehir merkezindeki bir hastaneye uçuruldu. Bir sonraki çocuk ilkinden yaklaşık kırk beş dakika sonra geldi. Ardından yakın aralıklarla üçüncü ve dördüncüsü geldi. O gün yapılabilecek tek şey buydu. Gidiş dönüş mağaraya girme süresi on on iki saat sürüyor. Bu nedenle hava tankları yeniden doldurulmalı ve dalgıçlar dinlenmeliydi. Pazartesi günkü operasyon bir önceki günden iki saat daha kısa sürdü. Artık onları dört kilometrelik sel suyu kaya ve çamurdan çıkarmak giderek daha az zaman alıyor. Her seferinde biraz daha hızlanıyorlardı. Salı günü ise şimdiye kadarki en kapsamlı kurtarma operasyonu gerçekleştirilecek. Ancak gece boyu yağan yağmur mağaradaki boşlukları doldurmuş olabilir. Tüm endişelere rağmen kalan beş kişiyi ve onlarla birlikte kalan dalgıçlar tahliye edilmek zorunda. Çünkü bugün olmazsa başka gün hiç olmayacak. O gün son kez içeriye girdiler ve karşılaştıkları birkaç sorunun ardından bir helikopter havalanırken dağdan tezahürat ve alkışlar yükseldi. Artık son çocuklar da dışarıdadır.
Oh!
Sonunda on sekiz günlük çileli yolculuğun son üç gününde görüş mesafesinin sıfır olduğu sert akıntılardan ve dar yarıkların bulunduğu akıl almaz bir mağaradan nihayet sağ salim dışarı çıkmışlardı. Tam da bu sırada mağarayı boşaltan büyük drenaj pompalarından biri sanki bir işaretmiş gibi arızalandı ve su hızla yükselmeye başladı.
Helal olsun lan.
İçeride toparlanmaya çalışan yüz kurtarma görevlisi hızla çıkışa doğru kaçmayı başardığında artık burayı huzur içinde terk etme zamanı gelmişti.
Bak bildiğin bir gün gecikseler insanlar hayatını kaybedecek.
Kusursuza yakın kurtarma operasyonunun ardından çocuklar mağarada geçirdikleri süre boyunca bulaşıcı hastalık kapmadıklarından emin olmak için hastanede bir hafta boyunca karantinada tutuldu. Hiçbiri yolculuklarıyla ilgili hiçbir şey hatırlamıyordu. Şimdi dışarıda oldukları için onları kurtaranlara, dünyaya minnettarlar.
Helal olsun lan.
Çoğu kişi için mağara dalışı hakkında bir şeyler okumak bile insanın nefes nefese kalmasına neden olur. Ancak bu insanlar mucizeler yaratmayı başarmıştı. Çoğu dalgıca ülkelerine döndüklerinde cesaret madalyaları verildi.
Tabii ya, verilsin abi, ağlayacağım lan. <laughs>
Dağda Tayland ordusu, deniz ve hava kuvvetleri, polis, sağlık görevlileri, dünya çapında dalış uzmanları, mühendisler, madencilik uzmanları, gönüllüler ve daha pek çok kişiden oluşan on binden fazla kişi on sekiz gün boyunca yardıma gelmişti.
Helal olsun. on bin.
Bazıları binlerce kişilik kurtarma ekiplerine ücretsiz olarak verilen yemekleri pişirirken diğerleri kurtarma ekipleri için çamaşır yıkadı. Bazıları da mağaranın tepesindeki derelerin yönünü değiştirerek ve su pompalayarak çocuklara zaman kazandırdı. Mahsullerini kaybeden ve hiçbir tazminat istemeyen yüzlerce yoksul Taylandlı pirinç çiftçisinin pirinç tarlaları sular altında kaldı.
Bu gerçekten uluslararası ve toplumsal bir çabaydı. Ancak yine de bedelsiz değil. Neredeyse bir yıl sonra Tayland Deniz Kuvvetleri'nden Beirut Pakbara isminde bir asker kurtarma görevi sırasında kan enfeksiyonuna yakalandıktan sonra trajik bir şekilde öldü. Ve kurtarma operasyonu sırasında oksijen yetersizliğinden ölen Saman Kunan.
Mekanı cennet olsun.
İkisi de çocukları kurtarmak için hayatlarını vermişti. Kuşkusuz dünyanın en kapsamlı kurtarma operasyonuydu.
İnsanlık bu işte ya.
Çocukların yaşadığı bu akıl almaz çaresizlik hakkındaki düşüncelerinizi ve böyle bir şey sizin başınıza gelse hayatta kalmak için neler yapardınız?
Helal olsun.
Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi lütfen unutmayın. En önemlisi ise video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Çünkü destekleriniz benim için oldukça kıymetli.
Helal olsun.
Şimdi sizler için bir sonraki içeriğimi hazırlamaya gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kanalı çok beğendim ya. Anlatma tarzı falan çok iyiymiş ya. Çok iyiymiş kanal. Direkt abone ol.